Alo. Aşkım, hayır hayır, benim bir saattir evi bulamamamla senin evi tarif edememen arasında hiçbir bağlantı yok bir tanem. Vallahi yok, billahi yok. Yeter ki o ev boş olsun, ben onu koklaya koklaya bir şekilde bulurum. Yeter ki benim şarjım bitmesin aşkım, tamam mı? Ben şu an e, Bıdış semtindeyim. En azından semtin doğru olduğunu söyle bana ne olursun. He? Doğru mu? Tamam. Sen... Aa. Aa. Aa aşkım, e, anam. Yok, seni anamla tanıştıracağım anlamında değil. Ee, ben şu an aa, bataklığa saplandım aşkım. Bana biraz yardım etmen gerekiyor. Efendim? Şarjım bitti. Vallahi şarjım bitti. Ha, bunu iyi ki buraya yazmışsınız ya. Çok iyi oldu. İmdat! Kimse yok mu?
Hayırdır evladım?
Amcacım ya, bataklığa düştüm. Bir yardım eder misin?
Puh! Olacağı buydu. Belediyeye dilekçe yazdım yüz tane, hiçbir cevap vermediler la. Ha işte gördün mü?
Bir dakika, şimdi amca daha yaşlı başlayıp geldikçe <laughs> doğruldu, bir, bir gençleşti buraya gelince.
Kudret.
Macunu çakmış içeride. Şuraya gelene kadar adam.
Şimdi e, aynı yaşlılıkta gelip burada devam edelim. O aksiliğe de imdattan alalım bakalım nasıl gelecek <laughs> Fikri Bey.
İmdat! Kimse yok mu?
Hayırdır evladım? Hayırdır?
Amcacım ya, bataklığa saplandım. Bir yardım eder misin?
Puh! Böyle olacağı belliydi zaten. Ben yüz tane dilekçe yazdım belediyeye, hiç cevap vermediler. Baksana, el kadar, sabi bebek kadar çocuk bataklığa saplanmış ya.
Amcacım ben çocuk değilim. Allah beni böyle yaratmış. Bir yardım eder misin? Zira batıyorum burada.
Seni kurtarayım da gelsin buraya başka senin gibi fındık gibi çocuk düşsün değil mi? He, ben bu belediyeyi arayacağım ben. Belediyeyi onlar gelsin kurtarsınlar.
Ulan amcanın da duyarlısına çattık, iyi mi?
Beş nerede beş?
Amca, amcacığım bir el verir misin ya?
Beş nerede beş? Nerede göster beş? Silinmiş.
Şurada!
He, gördüm.
Amca bak, biraz daha yardım etmezsen belediye yerine imamı arayacaksın.
Bir sus sus. Alo.
Selamun aleyküm. Kusura bakmayın muhabbetinizi bölüyor gibiyim ama sizin sesiniz çok çıkıyor.
Ya çok özür dilerim kardeşim, kusura bakma. Ben biraz daha sessiz öleyim burada. İmdat! Kimse yok mu?
Ben seni hiç anlamadım.
Ölüyorum ulan, batıyorum burada ya.
Al işte. Telefona cevap vermiyorlar bunlar bak. Demek ki acil bir şey olsa biri düşse telefonu kaldırmayıp ölecekler.
Ölüyorum zaten. Niye anlamıyorsunuz? Ha. <laughs> Yardım edin ne olursunuz.
Yalnız amca bir şey söyleyeceğim. Siz yanlış yapmışsınız. Buraya belediye bakmaz ki, buna karayolları bakar.
Olur mu canım? Buraya belediye bakıyor.
Yok ya, burası hatta özel mülk. Sizin direkt kaymakamlığa gitmeniz lazım.
Ya çok özür dilerim, konuşmanızı bölüyorum. Balla kestim ama yardım edin!
Bak senin üslubun çok gıcık küçük adam. Senin üslubun çok yanlış. Hem ben sana hayatta yardım etmem. Niye biliyor musun? Çünkü bunu burada tutup çekerken bir yerine bir şey olur, vallahi başımıza kalır. Bak bizim geçenlerde Numan abi düştü buraya. Ben mesela ona da yardım etmedim.
Nasıl battı ya?
Ya bu bütün parasını gitti selfie çubuğu işine yatırdı. Adam battı gitti.
İmdat! İmdat, yardım edin!
Şu beş nerede? Beşi göster belediye arayacağım.
Hadi çıkar beni buradan ne olursun ya.
Bir sus sus. Çalıyor.
Çok gürültücüsün ya. Çok sesin çıkıyor senin.
Bir sus. Alo. Başkan mı? Ya bu e, şeydeyim, sokaktayım da bir tane bataklık var, bir tane el kadar fındık kadar çocuk düşmüş buraya. Bir dur la bir dur. He onu gene kurtarın buradan. Az sokağın ismini söyleyeceğim şimdi dur.
İmdat! İmdat! <laughs> Ya
Ne oluyor? Ne ne? Ne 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 oluyor? Kim kim? Mevzu ne? Ne ne oldu ne oldu?
abi ne olur bir yardım et Allah aşkına, bataklığa saplandım ya.
Hemen. Serkan! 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 Zincir getir Serkan, zincir zincir çabuk çabuk!
Zincir mi?
Ha, ha zincir zincir. Zincir zincir tamam tamam. Sen hiçbir şey yapmıyorsun tamam tamam. Zinciri ben senin boynuna dolayacağım. Boynuna boynuna. Boynuna zinciri dolayacağım. Sen hiç kıpraşmayacaksın. Seni çekeceğim çekeceğim. Kendime kendime çekeceğim, sen çıkacaksın oradan tamam mı?
Ha yok, çok sağ ol abi. Ben böyle ölmeyi tercih ediyorum, sağ ol. Ya manyak mısın adam? Boynuma dolarsan ölürüm ben ya.
Ölmezsin. Ölmezsin ölmezsin. Şoktasın. Şoktan ne dediğini bilmiyorsun. Ha, Serkan! Serkan! Kürek kürek. Serkan kürek getir. Kürekle senin kafana vura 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 seni çıkaracağım ben buradan.
Abi ne uğraşıyorsun kürekle ya? Atom bombası at ağzıma, sen de kurtul, ben de kurtulayım. Ya bir elini uzatsan kurtaracaksın beni. Niye uzatmıyorsun abi?
Uzatma uzatma, başına iş alırsın.
Sen karışma lan. Karışma sen. Hayret. Teyze. Teyzeciğim ne olur bir yardım et. Batağa düştüm ya.
Düşersin çocuğum. Tabii ki düşersin. Sen pis pis arkadaşlıklar edin. Sen ananın babanın sözünden çık. Tabii düşersin. Beter ol. Televizyonlarda görüyoruz hep. Tabii.
Teyze, pavyona düşmedim ya. Bataklığa düştüm.
Ben niye düşmüyorum? Bu çocuk niye düşmüyor? Belli ki meyillisin sen bu yola. Hiç.
Ulan ben nereye düştüm ya? Böyle bir şey olabilir mi? Batırın lan beni. Batırın. Tamam yaşamak istemiyorum. Batırın beni. Ah.
Yok yok.
Ah.
Yok yok tamam tamam. Tamam ben çıkaracağım seni. Çıkaracağım çıkaracağım. Serkan! Serkan! Kezzapla çıkaracağım. Kezzapı senin üstüne döke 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 eriteceğim seni. Eriteceğim seni, kurtulacaksın buradan.
Bunu benden uzak tutun ne olursunuz ya.
Aradım belediye geliyor he.
He.
Bitirdiler bu dışı.
He.
Bu dışı bitirdiler. El kadar Sabi'ye baksana ne yaptılar.
Amcacım ben el kadar sabi falan değilim. Bir bu kadar da bunun altında var.
Senin bu yaptığın açıklama beni hiç ikna etmedi. Arkadaşım ben sana açıkça bir şey söyleyeyim. Sen kısa boylu bir insansın.
Oha! Aha adam! Aha batmış! Aha çukur! Aha!
Aha sonunda anlayan biri çıktı. Abicim ne olur bir yardım et çıkayım ya.
Yok ya! Sen onu belediye seçimlerinde gidip de Samet Ekşielma'ya oy vermeden önce düşünecektin. Biz gerektiği yerlerde herkesi uyardık zamanında ama hayatta yardım etmem. Siz cahilsiniz, cahil.
Abi sen ne diyorsun ya? Ben bir kere Tunceliliyim. Burada oy bile kullanmadım. Niye böyle yapıyorsun? Lütfen bir yardım edin. O söylediğin adamı da gerçekten tanımıyorum. Samet bilmem neyi.
Kullanamaz abi baksana. Fındık kadar. Şuna bak. İncir çekirdeği kadar bu nasıl kullansın Sabi?
Sen tabii...
Boyundan anlarsın zaten kullanamadığını.
Sen barlarda fink attın, attın, attın. Oy kullanmadın. Tabii kullanamaz. Ve bunlar gelmezdi başına oy kullansaydım. Gelmezdi çocuğum, doğru.
Merhaba, merhaba, merhaba halkım. Ben Bıdış Belediye Başkanı Samet bilmem ne. Bilmem ne. Ne dedi duymadım.
Ekşi Elma.
Ekşi Elma mıydı?
Belediye başkanı soyadı neydi?
Ekşi Elma.
Elma Dağı.
Elma Dağı'dı.
O nasıl ekşi elma?
Elmadağ Belediyesi. Bu Samet Ekşi Elma.
Samet. Yok, Bıdış Belediyesi.
Yok, Bıdış Belediyesi bu.
Bıdış Belediyesi.
Lütfen.
Niye adama ekşi elma diyorsun?
Ekşi Elmalar. Çok güzel film, izlemediniz mi?
Viral varmış orada.
Ama başkanla ne alakası var filmin?
Sağ olsun buralara hep yardım etti bize bunlar.
İzin verdi, çekim yapıldı.
Sen şimdi başkan olarak gel. Madem arkadaşın öyle dedi. Samet Ekşi Elma olarak gel başkan.
Tabii. Hafif ekşi.
<laughs> Samet Ek... Evet. O ekşiliği yüzünde görelim tabii.
Aha!
Merhaba halkım. Ben Bıdış Belediye Başkanı Samet Ekşi Elma.
Belli oluyor.
Zeki bir çocuk hemen anladı. Evet, sıkıntı nedir?
Efendim şöyle bir sorunumuz var. Ben ölüyorum. Hiç kimse de yardım etmiyor.
Hmm. Bak, mitokondri kadar çocuk. Miyop kadar şuna bak. Ada çocuğu düşürdüğünüz halle kurtarın şunu artık be. Yardım edin.
Yok yok yardım etmeyin. Sizden gelecek yardımı biz istemiyoruz.
İstiyoruz ulan, istiyoruz ya.
Gerekirse öleceksin.
Ya ben niye ölüyorum abi?
Halkın için öleceksin.
Niye ölüyorum, niye?
Kardeş! Kardeş kardeş!
Bak eğer kurtulmak istiyorsan ben seni kurtarayım buradan. Döner bıçağıyla kurtarayım ben seni. Seni kese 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 ben buradan çıkarayım. Serkan!
Serkan gelme ne olursun. Ben nereye düştüm ya Rabbim ya?
Nereye düştün biliyor musun? Kötü yola düştün. Kötü yola düştün. Sen barlarda gezdin, gezdin. Omzundan dekolteleri verdin, verdin çocuğum. Televizyonlarda görüyoruz hep tabii.
Şimdi beyler, beyler bir saniye. Belediyemizi aramışsınız iyi hoş. Ama biz böyle bir olaya bakmıyoruz. Ben halkıma olan sevgimden hemen çıktım geldim. Fakat belli ki burada dış mihraklar gene bir oyun halinde. Sizi belediyemize karşı kışkırtmaya çalışan bu tip oyunlara asla gelmeyin. Böyle provokasyonlara aldanmayın.
Ama ya, senin bu çocuğu alıp
Ya ben böyle bir rezillik görmedim. Rezil, rezil.
Seni var ya doğuran anan kahretmesin.
götürüp onu oradan bırakıp
Sen ne biçim insansın barlarda içiyorsun?
Kapanmaya da gelmeyin.
Ben teke tek de size biraz ikna oldum gibiyim.
Barlarda içerken iyi.
Gerçekten. Ama biz bunu buradan çıkarmayalım. Çünkü bu C I A olabilir. Gelsin Trump çıkarsın bunu buradan ya.
Ay o ağzına kramp girsin senin, yeter ya. Yeter ya, ben mağdurum mağdur. Düz mağdurum. Ayağım takıldı, buraya düştüm. Niye yardım etmiyorsunuz ya bana? Batıp gidiyorum.
Bilal!
Mehtap! Mehtap'ım!
Aşkım ya, sokaklarda seni arıyorum. Neredesin Allah'ım ya? Ay amcacığım şunu ver, ne bu halin?
Ay gel gel, yeni gençler böyle işte.
Gel ya, gel.
Ya ayıp. Siz bana iyi
Gel sen, tutun ben.
Dayan aşkım, dayan.
Aşkım benim. Aşkım benim, yine beni Mehtap'ım kurtardı. O ne oldu? Ne oldu ya? Şimdi aşkımın evi de boş. Gideceğiz eve, o keyfimiz de yerinde. Manyak herifler.
Mehtap! Mehtap, Mehtap!
Eyvah abim.
Bu senin abin mi?
Abim ya abim.
Mehtap, beni unutma. Soran olursa çölde kutup ayısının kardeşine yazmış bahtsız bedevi dersin, tamam mı?
Lan! Lan! Serkan! Koş Serkan, koş Serkan, Serkan! Serkan! Lan! Lan!